Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yanımda Selim abi var. Selim abi hoş geldin.
Oje bulduk be ya.
Hoş bulduk be ya. Yine Trakyalı gibi girdin. <laughs>
Aynen.
Bu arada Selim abi e, birkaç kez onu söyleyelim.
E, ne yapacağız Sinan?
Birkaç kez öldü. Bizim e, araçlar yerin altına girdi. Bug'a girdi yine. Garip garip şeyler oldu.
Aynen yani öldü derken bug, bug'dan dolayı öldüm arkadaşlar yani yanlış olmasın. Nöplüğümden değil yani.
Yok yok, dünyanın merkezine doğru bir yolculuğa çıktı Selim abi. Şimdi ben biraz bu beyaz kampantlardan topluyorum abi.
<laughs> Aynen.
Yeni araç yapalım mecburen. Yapacak bir şey yok.
Tamam ben de bakın bakınayım abi çevreye o zaman.
Aynen aynen. Yakınlarda olacaktı. Bu haritanın güzelliği o. İyi ki bu haritayı açmışım. Bayağı bir compound var etrafta. O iyi. Allah'tan. Allah'tan yani.
Şöyle bir ilerliyorum. Ben de bakıyorum abi sağa sola o zaman. Compound.
Hop.
Oo bayağı buldum lan.
Süper. Topla abi.
Bayağı bir compound buldum ha.
Topla. Dur bakayım neredesin? Senin ikonu görmeye. Heh, gördüm tamam. Güzel. Yerin belli. Biraz tether.
No power.
Oksijen. Oksijen bitiyor. Oksijen. Sana solar panel verebilirim. Bende bir tane fazladan var abi hazırda. İstiyor musun?
Vallahi çok iyi abi.
He.
Çok iyi.
Hatta yanına doğru geleyim mi?
Alabilirim abi.
Dur yanına doğru geliyorum sana. Gel.
Oha ileride bir tane şey var lan.
Ne gördün?
Uzay gemisi gibi bir şey var.
Öyle mi? Yakınsa gidelim yoksa araç yapınca gidelim. Sence?
Yakın. Yo yo yakın. Yakın.
Dur biraz tether yapayım. Tether yapayım abi. Çıbık çıbık çekelim oraya.
Tamam bir bakayım ben ya hatta.
Tamam.
Benim oksijenim var hatta ya.
Güzel. Vallahi sen öğrendin ha, benden hazırlıklısın.
Ha. <laughs> Vallahi şey değilmiş.
Kaya la o. Kaya kaya. Ha.
Kayaymış lan bu. Kayaymış.
Ben de diyorum gittiği yer kayaya benziyor.
Aynen. Bu arada oyuna güncelleme geldi Sinan. Ee, Change log'a baktın mı? Change log'da bir şey var mı?
Baktım, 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 okudum. Bir iki sürpriz keşif varmış. Muhtemelen hani o bulduğumuz düşmüş uzay gemileri var ya. Herhalde onların biraz değişik biçimlerini eklediler.
Hı hı.
Biraz birkaç tane farklısını. Tahmin ediyorum onlar.
Evet.
Onun dışında başka bir araç yazmamışlar. Şimdilik başka yeni bir şey yok. Ama optimizasyon optimizasyon güya adam ettiler biraz daha.
Hmm.
<laughs>
De az önce ben dünyaya inerken dünyanın merkezine yolculuk yaptım.
Aynen.
Onu ne yapacağız Sinan?
Aynen. İşte güya derken onu kastettim.
Sıkıntı.
Aynen. Az- <laughs> Hikaye ya.
Evet.
Daha adam olması için çok işleri var. Çok.
Tabii tabii. Çok uzun bir yolu var arkadaşlar. Gerçekten.
Fakat şeyi çözmüşler.
Ama fikir çok güzel.
Fikir çok güzel canım. Ana fikir falan. Şeyi çözmüşler. Mesela dünyanın içini görebiliyorduk ya. Mesela yere baktığımız zaman böyle sıkıntılı yerleri görebiliyorduk arada.
Hı hı. Aynen.
O, o sorunu sanki, sanki çözmüşler, değil mi?
Evet.
O sorunu çözmüşler biraz.
Aynen aynen. Aynen bayağı bir çözülmüş.
Getir abi kampantları.
Ee, kazanıyorlar artık yapsınlar bir şeyler Sinan.
Yani bir zahmet. Yeni eleman almaya başlayacaklar zaten. altı kişilik ekip ama. Değil mi?
Aynen.
Şey yapmışlar.
Aynen abi. Bu arada yerleştirdim. Ha.
Aranızda varsa arkadaşlar yazılımcı falan e, genişletmeye başladılar ekiplerini.
Ekibi düzenlemişler yani.
Uzaktan da çalışılabiliyor bu adamlarla. İngilizceniz iyiyse falan. Vallahi gidin başvurun yani. Hani e, oyun geliştiricisi olma niyetiniz varsa ve kendinizi hani biraz geliştirmişseniz.
Bence de.
Çünkü tecrübesiz almazlar onlar tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum.
Aynen.
<clears throat> Ama çok iyi ya. Elemanların büyük çoğunluğu ev, evden çalışıyor.
Şimdi araç yapıldı.
Abi orada var mı compound? Senden aldın mı?
Aynen.
Bir iki tane, iki tane daha var mı?
Abi ben de şeyde silahta biraz birikti de diğerlerini bulmam lazım.
Hmm. Aa,
Ben bir bakayım mı sağa sola?
gidelim. Hatta ben bir yerde görmüştüm de. Dur bakayım şöyle bir.
Aa bunlar ne lan?
Nele? Ne ne? Ne?
Bu toplar ne abi? Küreler.
Bilmiyorum, geliyorum.
Abi bir şey buldum burada.
Abi bir şey bul. Ha! Hatırlıyor musun? İlk geldim ama sen yoktun ya. <laughs> O onun içinden şey çıkıyor böyle işte e, uzay uzaydan düşmüş malzeme böyle. O, o böyle üstü açılıyor abi.
Hı hı.
Bak ileride de var bir tane.
Evet.
Onu da açmıştım. Ben bunları açmıştım abi.
Ha tamam. Ama yalnız ha, bunlar destek şeyi.
Gel gel, şurada oksijen hattı var, gel.
Oha ne oluyor lan?
Ne oldu?
Aa niye uçuyor bizim şey araç? Ah.
Ne oluyor lan? Araç maraç uçmasın. Hayır. Zaten kaybettik, yeter.
Abi araç havadaydı biliyor musun? Böyle bir şey var ya.
Bende değil. Tamam, korkutma beni, dur. Arkadaşlar bilmiyorum.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Bende bende biraz F P S lag bile var. Bence bunlar bakmak çözmemiş. Bir şey çözmemiş bunlar. Bence sorunlar.
Bunlar böyle tırışkadan atmışlar abi bize.
Aynen aynen. Bence otuz otuz F P S'i zor görüyor gibi geliyor bana. Bir sıkıntı var. Bu güncellemede kesinlikle bir sıkıntı var.
Bende F P S sıkıntısı yok da. E, Benim sistem hayvan gibi şimdi yani.
Sunucu benim ya. Evet.
Şöyle bir şey var Sinan. Bende F P S sıkıntısı yok. Ama e, e, bendeki sistem de hayvan gibi yani. Sonuçta bu oyun için hayvan gibi bir sisteme ihtiyaç olmamalı yani.
Evet. Olmamalı. Sendeki sistem fazla bile yani. Hani bu oyuna.
Çok fazla abi buna. Ya bu oyun için fazla tabii ki.
Kampan. Compound bulamıyorum. Sen mi taba bastın, oyunu kaydetti bir şeyler?
Yo hiçbir şeye basmadım ben.
Vay, otomatik kaydetme özelliği mi getirmişler?
Olabilir abi.
Allah Allah, olabilir. Yok, birisi mi katıldı lan aramıza yoksa?
Ben bayağı uzaklaştım.
Habersiz biri mi geldi? Yok.
Oha ciddi misin?
Yok değil, tamam. Bir an öyle zannettim de değil, tamam. <laughs> Süper ya.
Oyuncuları göremiyor muyuz ya?
O özelliği getirmediler. Taba bastığımız zaman görsek onu en çok isteyenler, evet. O konuda çok istiyor millet.
E tabii canım.
Şöyle gideyim.
Yani en azından
Şu tarafa.
oyuncuları görürüz. Ben bu arada bayağı oksijen buldum. Uzaklaşıyorum Sinan.
Tamam.
Bu tethers'ız gidiyorum abi.
Ya oksijeni oksijeni kontrol et. Compound bulursan getir abi. Ben buldum bir yerde. Hatta buldum. Süper yer.
Tamam.
Güzel. Oo, hatta iki tane bir yer buldum yan yana. Süper abi. Olay bitmiştir, tamam. Olay bitmiştir abi.
No power.
Olay bitmiştir. Görüşmeyelim abi. Hoşça kal. Hadi bay bay.
Hoşça kal kardeş. Kendine çok iyi bak. Ben burada tek başıma da hayatta kalırım Sinan. Sıkıntı yok.
Görüşürüz kardeş.
Ben de kendime base yaparım. Sana savaş açarım bak.
Görüşürüz kardeş.
<laughs> Ulan ya.
Yollar yollar gidişime hasta kardeş falan. <laughs>
Kızlar duruşuma falan. Değil mi? <laughs>
Kamyoncu <laughs> şeyine bağlıyormuşuz, tribine bağlıyormuşuz.
Ka- kamyoncu yazılarını. Aynen ya.
Biz yapmıştık vaktiyle öyle bir şey değil mi? Bilenler var mı arkadaşlar aranızda?
Aa, G T A beşte yapmıştık, hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun? Yok. E T S'de yapmıştık yanlış.
Aynen.
Ha, G T A'da mıydı, E T S'de miydi?
G- GTA beşte, G T A beşte E T S moduydu abi. Şey, e, tır moduydu.
Ha, aynen.
Çok iyi hatırlıyorum.
İzlemeyenler varsa arkadaşlar hani bu videodan sonra gidin bulun onu.
<laughs>
Efsane bir atışmaydı yani.
Evet, G T A beş tır modu.
Hı. Arayın çıkar zaten. Bir biz çektik.
Aynen.
Çok çeken olmadı onun. Birkaç kanaldan belki.
Aynen aynen.
Süper ya. <laughs> Hatırlıyor musun? İyiydi yalnız. Öyle bir sağlam atışma yapmıştık.
Harikaydı ya.
Sözleri önceden okuduk okuduk ezberledik falan. Ondan sonra sağlam bir atışma oldu abi.
Aynen.
Efsaneydi ya.
Kesinlikle izleyin. Hatta yorumlara yazın arkadaşlar.
Aynen.
AtariKafa'nın videosundan geliyor.
Atari kafanın videosuna geliyor. Sen zaten Pepe'yi bir söyledin var ya. Pislik.
Değil mi?
Pe- Pepe'yi bir söyledin.
Pepe uçmuştur.
En az en az on beş bin yirmi bin kişi daha geldi yani. En az.
<laughs> Pepe Pepe.
Çünkü nereden biliyorsun diyeceksin. Bir beş yüz yorum geldi zaten. Hani oradan hesap et.
Aynen.
Bir beş yüz yorum geldi.
Oo!
Ne oldu?
Dev gibi uzay gemisi buldum. Ben çok inanılmaz uzaklaştım Sinan.
Süper. Süper.
Söyleyeyim sana.
Araç da bitmek üzere. Ben de onu hallediyorum bu arada. Ara malzeme buldum.
Abi, bu morlar ne lan?
Morlar ne? Ne bileyim.
Rezin. Rezin buldum.
Yılmaz Morgül yani. Aklıma o geldi morlar ne deyince.
<laughs> Oha.
Hop. Arkadaşlar bir araç daha yapacak var mı?
Aa bu bunda ışık yanıp sönüyor ha.
Var galiba. Hı?
Işık yanıp sönüyor lan bu şeyde.
Daha önce bulduklarımız gibi mi?
Uzay roketi var dev gibi.
Farklı mı sence?
Dev gibi bir roket parçası abi.
Dur araçla geliyorum abi. Malzeme falan bulursak taşırız.
Tamam.
Bağlayalım arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra şu bataryayı ha, zaten aktar doğru. Lan şunu aktar bari.
Aa çok ilginç lan.
Tamam şöyle yapalım. <clears throat> Dursana lan şurada.
Sinan yalnız var ya hani bu Tethers'ız bu kadar ilerlemem iyi bir başarı ha, biliyorsun değil mi?
Hı. Aynen aynen. Vallahi iyi öğrendin ha. Beni geçeceğim.
<laughs> Vallahi kaptık olayı ya.
Beni geçeceksin ha.
Kaptık olayı kardeş. Sana rakip olacağım. Yok ben de izlemiyorlar. Sen de devam edeceğim ben bu seriye ya.
<laughs> Beraber çekeriz ya güncelleme geldikçe.
Ben de izlemiyorlar. Aynen aynen. Ben sen de arkadaşlar ben Sinan'da devam edeceğim. Hani benden izleyen arkadaşlar varsa abi niye Astroneer gelmiyor falan demesinler.
Öyle.
En son attığım video kaç? kırk bin miydi? otuz bin miydi? Neydi?
Hey ya.
Ya bir milyon üç yüz bin kişiyiz abi burada.
Hey ya.
Yani bir milyon üç yüz bin kişiyiz arkadaşlar. Yani bir video otuz bin izleniyorsa yani ben de kusura bakmayın artık o seriyi de atamam yani.
Garip yani. İşte.
Sinan'da devam edeceğim ben.
Ya en azından şöyle bir altmış yetmiş bin izlenir değil mi yani? O bile olmamıştı değil mi? Öyle garipti yani.
Yok yok en sonuncu öyleydi. Yani kanaldakiler izlemiyorlar. Ben de çekmeyeceğim abi.
Anlamadım ama.
Bitirdim seriyi. Sinan'da devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani Sinan'ın serisini takip edin bence.
Evet.
Ee, beraber oynarız. Bir şeyler yaparız yani.
Abi burada compound vardı. Yedim bitirdim harbiden. Vallahi yiyip bitirmişim.
Vallahi.
Sende bir compound var mı? Dur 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 dur.
Compound.
Sana bir sandalye yapacağım abi.
Bu bulduğum şey compound mı ya?
Gel gel. Bir base'e hızlıca, hızlıca gidelim. Sana da bir sandalye yapayım. Senin araç da hazır.
Aynen compound buldum abi.
Var bende var. Gel.
Tamam.
Base'e gel abi. Senin araç hazır.
No power. Base'e mi geleyim?
İşte.
Oğlum ben çok uzaklardayım lan.
Ya yürü işte ya.
Benim oraya gelmem bir gün sürer ha. Oha compound cennetine düştüm yalnız ha, söyleyeyim sana.
Nasıl o...
Senin buraya gelmen lazım.
Bir saniye. Nasıl senin buraya gelmem diyorsun? Lan Jester diye biri katılmış. Kim lan bu? Oğlum yanımda birisi dolanıp duruyor.
Ben dedim sana biri katılmıştır.
<laughs> Aa.
Allah cezanı vermesin.
Kimsin lan sen? Oğlum bir saniye. Hacı.
<laughs>
Abi oyunun açığını kullanmıyorlarsa ben neyim? Bu, bu çocuk benim arkadaş listemde bile yok. Aa, vallahi yok.
Valla.
Arkadaşlar.
Benden katılmıştır abi. Jester mı dedin?
Evet. Kim o?
Ben, benden gelmiştir. Benden gelmiştir abi.
Senden olabilir.
Benim var listemde galiba. Aynen.
Abi manyaklığa gel ya.
<laughs>
Manyaklığa gel ya.
Ulan ya.
Bu arada bak yaptı oyun.
Aynen.
Abi burası var ya oksijen cenneti ha.
Öyle mi?
Şey oksijen cenneti diyorum pardon. Şey cenneti abi, ben oksijensizlikten öleceğim bu arada da. Şey ee, sen söyle.
<laughs>
Compound istiyorsan burada deli gibi compound var. Ne oldu lan?
Oğlum oyunda bug oldu ya.
Sen onu ben zannediyordun değil mi?
Aynen ben sen zannediyordun.
Sabahtan beri onu sen...
Bak yanıma bindi manyak geliyor. Yalnız oyun bug yapıyor onunla.
Abi ölüyorum.
Ölme.
Ölüyorum.
Ölme. Oyun bug yapıyor onunla.
Ölü- Aa gördüm.
İki, iki araç yürümüyor ya.
Abi son anda buldum be.
Öyle mi?
Son anda buldum be. Son anda buldum. Son anda oksijen buldum Sinan.
Oğlum. Dayan. Fırtına geldi bizim buraya da. Bizim buraya da fırtına geldi abi. Bizim buraya fırtına geldi.
Abi beni bulmanız lazım yalnız. Çok fazla hayatta kalamayacağım ha.
Ben in aşağı. Bu fırlamanın inmesi gerekiyor. Dur. Aşağı inim ben arkadaşlar. Aşağı ineceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Dev kamyon yapacağım. Küçük rover'la olmuyor bu iş.
Allah cezanı vermesin oğlum. Ben öleceğim burada diyorum sana.
Çukur kaz. Geliyorum abi.
Lan oğlum çukur kazsam ne olacak?
Dur enerji de toplamam gerekiyor. Dur. Gömelim bunu.
Bu ne abi? Abi ben şeye ineceğim.
<laughs> Mağarada trolledim abi. Aşağı attım onu.
Ben şeye ineceğim.
Mağarada trolledim onu. <laughs> Aynen aynen.
Vallahi.
Yanına geliyorum dur. Araca atlayıp gelmeye çalışacağım yanına.
Vallahi ya.
Of.
Abi tamam. Tamam ben gidiyorum.
Çok pis o.
Çabuk lan.
Taş çarptı. Ama dayanacağım.
Ah ölme sakın ölme. Sakın ölme.
Yaşayacağım.
Abi son anda bir tane daha buldum. Ya resmen ölüm kalım savaşı yapıyorum burada oğlum.
Helalsin. Helalsin abi. Süper ya. Heh. Fırtına gitti. Bizim evin ne tarafta arkadaşlar?
Bu şeyi nasıl kullanıyorduk abi? Solar paneli.
Solar paneli sol üst köşeye atıyorsun, sonra çalışıyor sende. O şekilde oluyor. Şurada oksijen toplayayım.
E çalışmadı.
Ee, yaptın mı? Hani solar panel var mı şu an üstünde?
Niye çalışmadı lan? Yaptım evet. Yaptım, sol üste koydum şeye.
Tamam.
E, envanterin en sol üstüne koydum.
Güneş var mı?
Ha, or-
Güneş var mı?
ha tamam tamam. Tamam. Okey okey şimdi çözdüm.
O değil de sen haritada bile görünmüyorsun. Ne kadar uzaksın lan?
Abi çok uzağım ben. İnanılmaz uzaklaştım Sinan.
Oğlum harbiden cidden yani ikonun bile yok yani, anlatabiliyor muyum? İkon bile görünmüyor şu an senin. O derece uzaksın yani.
Şu an ben de- <laughs> deli gibi deli gibi deli gibi. O yüzden diyorum ya benim oraya gelmem bir gün diye.
Adam gezegenin diğer tarafından çıkacak ya.
Ama bak Tether'sız gittim. Bu büyük bir başarıdır Sinan. Ve hala hayattayım yani.
He.
Aynen.
Bakalım nereye gitti. Senin ikonu bulabilecek miyim diye bir bakacağım da abi. Senin ikonu bulmaya çalışacağım. Biraz hareket edeyim. Hop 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 düşme bir yere. Peki ne tarafa gittin hatırlıyor musun? Hani yön olarak bir şey söyleyebilir mi?
Abi ne tarafa gittim biliyor musun? O şey var ya, yuvarlaklar vardı ya bizim gördüğümüz.
Hı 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 hı.
O yuvarlaklardan e, sen yuvarlaklara doğru giderken yuvarlaklar karşında ya, sağa doğru dönüp gideceksin.
Hı hı. Aa bak tamam. Bak sana bir şey öğreteyim. Ee, karakterinin üstüne karakterinin üstüne tut e, mouse'u. Sana şey gösteriyor. Kuzey güney falan gösteriyor. Oradan söyleyebilirsin bana tam olarak hatta hangi yöne gitti.
Ha.
Aynen.
Şu an E'ye doğru gidiyorum. E'ye. E'ye doğru gelmeniz lazım.
Tam tersine gitmemiz gerekmiyor mu bizim?
Ya ben W'ye doğru gelirsem geri dönmüş olacağım muhtemelen.
Dur senin ikonu bir ikon buldum. Bir ikon daha buldum. Oğlum harbiden yalnız sen bayağı uzaksın ha ben sana diyeyim yani.
Evet. Deli gibi uzaklaştım ben ya.
Diğer manyak, manyak çocuk ya. Diğer manyak çocuk da şey yapıyor. Dolanıyor etrafta. <laughs> Manyak ya.
Oha burası burası zehirli.
Yalnız e, garip yani izin sistemi. Mesela bu bu benzer sorun şeyde de vardı. Adı neydi? Scrap Mechanic'te de vardı. Arkadaşının arkadaşının arkadaşı bile katılabiliyor falan.
Aynen.
Öyle garip bir şeyler vardı Scrap Mechanic'te arkadaşlar.
Ama onun düzeltilmesi lazım ya.
Lazım, lazım. Sonuçta hani hani ben arkadaşlarıma biliyorum da hani senin arkadaşlarını sonuçta bilemiyorsun, hesap edemeyiz. Orada bir orada bir şey olmalı.
Aynen aynen.
Ama trolledin hacı. Şey yaptım. Mağaraya inince altını bir kazdım düştü. Mağaranın dibine.
Allah Allah.
<laughs> Aynen aynen mağaranın dibine düşürdüm. Süper oldu. Şöyle yüksek bir yere çıksan aslında senin ikonu görürüm biliyor musun? Denesek mi acaba?
Abi ben o zaman ben yüksek bir yerlere çıkmaya çalışıyorum şu an.
Hani böyle eee,
Heh tamam, bir dakika, gökyüzünü gördüm.
hatta ben de şöyle biraz hafif tepeye doğru tırmansam mı? Senin ikonu görsem geleceğim sana da ikon yok senin hani o derece uzaksın. Şey ufukta bile görünmüyorsun yani. Ufukta bile.
Yok abi ben. Ah! Sakın.
Heh.
Sakın.
<laughs>
Sakın.
Süper ya.
Sakın aşağı düşüyordum az kalsın.
Bu arada şuradan da enerji alalım.
Ya şu an ben maceranın dibine vurdum yalnız ha.
<laughs> Aynen aynen. Ben de takılıyorum ya. Enerji topluyorum. Şöyle bineyim aracıma. Devam abi.
Hop.
Abi taklaya geldim.
Öldün mü?
Öldüm abi.
Hadi ya tüh. Dur.
Base, base'teyim ben. Öldüm ya.
Base'e geliyorum. Biraz compound toplayayım. Sana da bir tane araç yapalım. Aslında var iki tane de. Bir tane daha yapabiliriz. Bak orada dolanıyor, o ben değilim. Birisini görürsen orada. <laughs> Bizim base'de. Süper ya. Ben de yanımda sen varsın zannediyorum ha.
Aynen.
Allah Allah diyorum ya. Yanımdasın. Hani uzak gibi niye konuşuyor bu? Böyle kafamda mantık oturmadı.
Aynen. Yok abi ben uzaktaydım ya zaten.
Garip oldu böyle. Yan,
Diğer eleman neredeymiş lan bir bakayım.
yalnız kesinlikle yani bir sürü yeni bug var bence. Hani çok çözememişler bence.
Hmm, aynen aynen. Kesinlikle ya.
Bence öyle yani. Al. Oo, dünyanın içine düştüm.
Gibi sıkıntı.
Oo, araç dünyanın içine düştü.
Ah be.
Allah.
Abi o olay çok oluyor ama ya.
Allah. Haydi. Arkadaşlar. Yani gözünüzle görüyorsunuz. Böyle bir bug olabilir mi? Bu nasıl bir şeydir?
Sıkıntı.
Abi yani bir kat falan da değil. Birkaç kat aşağı düştüm mağaraya. Aşağıda şimdi araca biniyorum abi.
Allah Allah.
Uf, ölme ölme. Oh. Şimdi mağarada sürüyorum aracı ben şimdi. Aa, süper ya.
Abi ben de zaten ilk oyuna girdiğimde şapır şapır aşağı iniyordu yani.
Aynen. Bu kesinlikle yeni bug'lar gelmiş, ben sana diyeyim. Yani bu önceden de çok gibi geldi bana. Değil mi?
Aa elemanı gördüm.
Aynen tak.
Eleman sana malzeme getiriyor lan.
E, çalışıyor ya, takılıyor.
<laughs>
Ama çok sıkıntı arkadaş.
Adamı trolledim.
Ah, yine düşme, yine düşme, yine düşme.
<laughs>
Ne olur düşme yine.
Adamı trollüyorum. Adamı trollüyorum.
Yine düşme, yine düşme.
Adamı trolledim.
Heh. Valla.
Ha, birbirimizi trollüyoruz şu an.
Aracı kaybetmek istemiyorum ya.
<laughs>
Dur öleyim de gelim dur. Tamam dur. Öldüm geliyorum abi. <laughs> Yukarıda duvar. Aynen.
Oha öldük.
<laughs> Adamlar.
Oha dünyadan aşağı düştük. O da geliyor benimle.
Bug'ın kralı. Bir şey diyeyim mi? Bence bir daha dünya değiştirmemiz gerekiyor. Bana öyle geliyor.
Bence de abi.
<laughs> Arkadaşlar ya biz aynen biz maceraya devam etmek istiyoruz.
Belki değiştirebiliriz yani.
Hani bu bug'ları çözmenin yolu her güncellemeden sonra dünya değiştirmek. Bu gidişle öyle görünüyor yani. Böyle başka türlü başka türlü bu olmayacak gibi geliyor bana.
Aynen öyle abi.
Anladığım kadarıyla. Oy, süper. Neredesin? Ben base'de. Aha yine düştü aşağı.
Kendi kendine yukarı çıkıyor.
Aha yine düştü dünyadan aşağı.
Aa kendi kendine. Kendi kendine yukarı çıkıyor lan.
Aa aynen, space'e bas, ileriye doğrusu bas, yüzüyor.
Bak çıktı.
Aa. Aha. Aha.
Onu düzeltmişler galiba. <laughs> Ha, biri aşağılarda geziyor.
Vay, yine öldü. Abi bildiğin Bug Simulator olmuş lan bu.
Ulan ya. Aynen ya, çok fena.
Evet arkadaşlar.
Çok fena.
E, valla ölmeye devam edeceğiz bu gidişle, öyle görünüyor. Bir sonraki bölüme yeni bir dünya açalım mı? Hani böyle değişik böyle bitkisel bir şeyler bulmaya çalışırım ben. Bence ondan devam edelim. Zaten gelişmesi çok zor değil. Bir de yeni güncellemeyle muhtemelen birkaç tane yeni uzay istasyonu falan düşen uzay istasyonu eklediler. Hatta tasarımlarına falan bakmıştım ben. Öncekilerden de büyük uzay istasyonları olabilir. Onları da keşfederiz. Yeni şeyler bakarız Selim abiyle.
Hı hı.
Değil mi abi? Buluruz onları.
Aynen abi, kesinlikle. Tabii ki ya. Hepsini araştırırız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.